Üzülme gel, üzülme.
Konuşmuyor benimle ya.
Onun da bir problemi vardır. Düzelir her şey.
Ay, Selim?
Sana tatlı ısmarlayayım mı?
Aa Berna bak. Bu tek gömleği olan kız değil mi?
Aramızda para biriktirelim de bir gömlek alalım şuna.
Bir de çorap alalım. Eğer o da bir taneyse yakında kokmaya başlar bu sınıfta.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Ayıp ayıp. İnsanların gururunu incitmeye ne hakkınız var?
Ha?
Üzülme hayatım. Sen bakma bunların ne dediğine hayatım. Önemli olan insanların cüzdanının zenginliği değil, kalbinin temizliğidir. Gel hayatım gel. Gel.
Ay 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 laflara bak. Önemli olan cüzdanın değil kalbinin temizliğiymiş.
Bakma sen onun dediklerine.
Bak sen. Siz kendinizi böyle avutun ezikler.
Ayşegül! Ne haber Ayşegül? Okuldan sonra ne yapıyorsun? Beraber Nişantaşı'na gezmeye gidelim mi?
Yok öyle şey. Nereye gideceğinize ben karar veririm. Hadi kızlar takılın bana, yaşayın hayatınızı.
Ay çekilin.
Ay.
Ayşegül mü bu?
Hocam ne oluyor bunlara ya?
Bir bilsem.
Oh yavaş Ayşegül yavaş. Ne öyle pat küt, kedi seviyorsun kedi. Çivi çakmıyorsun.
Ay beğenmediysen kendin yap.
Ne iş? Kafanı kaldırmıyorsun sihir kitabından.
Evet, bir sürü sihirli gücüm var ama hiçbirini kullanamıyorum. Yazık. Bari biraz işe yarasınlar.
Kullan tabii kullan, yakışır. Ah.
Kes tıraşı, işim gücüm var. İh, ezik.
Güzel, çok güzel. Aynen devam. Hiç bozma oğlum Orhan. Yarım kaldığın yerden yeğenin devam edecek galiba, he?
Üf, yine yerli ekmek, yine yerli kaşar. Of! Şu okulu ben yönetiyor olacaktım.
Aha, keşke. Tıpkı eskiden Tuğçe'nin yaptığı gibi.
Değişmeden önce tabii.
Eskiden okulu Tuğçe mi yönetiyordu?
Tabii herkes onun gücünden korktuğu için kimse gıkını bile çıkaramıyordu. Müdür Dilaver dahil.
Oysa şimdi herkes senden korkuyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Tabii artık güç sende Ayşegül.
Evet, güç bende artık. O zaman bu gücü insanlığın yararı için kullanma vakti geldi. İnsanlık dediğimde ben oluyorum tabii. <laughs>
Hayırdır daldın yine sihir kitabına?
Evet, artık okulun yönetimini ele geçirme vakti geldi.
Ciddi misin?
Evet, artık bazı şeylere el koyma vakti de geldi.
İşte fırsat önüne geldi Orhan. Dünyayı ele geçirmene çok az kaldı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Vallahi çok takdir ediyorum seni Ayşegül. Dünden beri kendine güvenin bayağı arttı. E o zaman küçük düşünmemek lazım.
Nasıl yani?
Yani diyorum bir okulun yönetimini ele geçirirsen sadece o okula faydan dokunur. Oysa biraz daha büyük düşünürsen.
Nasıl büyük?
Mesela global, yani küresel. Aa, tesadüfe bak, dünya da küre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.